Bizim kırkını keman kesin. Bir ya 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 var. Arnavut, Arnavut, Arnavut.
Doğan.
Ha, Doğan, bağırma bana. Ha.
<laughs> Amcacığım.
Doğan. Bu da Doğan yaşlı yaşlı böyle bir gözü kör görmüyor.
Tamam Arnavut Doğan.
Ha ihtiyar. Bu böylesine önemli bir kuşatmada öyle ihtiyar ne işe yarar? Bir şey ya, yarıyor mu?
Öyle deme amcacığım. Doğan Ağa kahraman bir cengaverdi. Doğan Ağa Osmanlı tokatını mermere koyduğunda bütün Bizans deprem oluyor sanıyor.
Ha.
Böyle surlara kaçıyorlar.
Ha.
Gizleniyorlar.
Ha.
Öyle bir adamdı yani.
Şahin de yiğitti değil mi? O öldü ya, e, e, büyük yeri aldınız değil mi? Yeri doldurulamaz değil mi?
Yani.
Ha yani.
Ya o da askerdi. Şimdi önünün arkasından konuşmayalım. Tamam attığı oklarla falan vuruyordu. Ama yani bir Doğan Ağa değildi.
Allah Allah ya, Allah Allah ya. Bak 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 ben ne kadar da çekemiyor ya. Bak geçireceğim şunu kafasına, beynini pekmezini indireceğim ya.
Bağırma! Allah Allah! Ne? Sen Şahin'in neyini çekemiyorsun? Çekemiyorsun sen Şahin'i!
Amcacığım ben...
Bağırma!
Amcacığım bağırmıyorum. Ben neden Şahin'i çekmeyeyim?
Senin bir Şahin'le alıp veremediğin var.
Yok!
Belli! Bağırma bana! Belli! Vurunu! Kırımlı kemankeş Şahin'i attığını vurur. Uçanı kanadından, kaçanı topuğundan, doğanı göbek bağından, öleni teneşir bağından, imamı tesbihinden, papazı erinden. Bağırma!
Ah be amca. Sen çok yaşa ya.
Ne?
Sen ne yapacaksın diyorum. Gidecek misin?
He?
Gideceksin mi? Gideceksin mi?
Nereye?
Köyüne.
Ne? Bağırma! Kalk! La git!
Amca. Ha, tamam ben gideyim. Şahin bitti bir de amcasıyla uğraşıyoruz.
Allah Allah ya. Bunun benimle ne alıp veremediği var ya. Allah Allah. Doğan da Doğan, Doğan da Doğan. Dur bakayım bir.
Gel içeri! Gel içeri! Selam, selamünaleyküm. Ha, ha, ha sen misin?
Aleykümselam bey amca, buyur benim.
Başın sağ olsun. Padişahımız var olsun.
Sağ olun, sağ olun, Allah razı olsun.
Demek bir numaralı toz koparan kemankeşin şehit oldu he?
Ne? Cafer Bey şehit mi oldu yoksa?
Bir numaralı kemankeşin Cafer mi?
Evet, usta bir toz koparandır, çok iyi bir okçudur. Bu ordumuz için hiç de iyi olmadı.
Cafer iyi, Cafer iyi o değil. Öbürü.
Yoksa Hakkı Bey mi?
Hakkı mı? Ne hakkısı ya?
Göynüklü Abdullah?
Şey, canı.
İznikli Süleyman?
Ya yok.
Söğütlü Murat mı yoksa?
Ya yok artık ya, yeter ya. Bu ne ya? Kırımlı kırımlı.
Ah!
Deme! Usta kemankeş attığını vuran Kırımlı Cevdet Bey mi? Rabbim şehadetini izzeti dergahında kabul buyursun.
Ya arkadaş bu ne ya? Bu ne ya? Şahin Şahin, Kırımlı Şahin.
Ha, Şahin ha, yani Şahin de iyidir ama lakin Asakiri Muhammediye'nin bütün kemankeşleri birbirinden cevval cabbar en maharetlileridir.
Ha.
Demek Kırımlı Şahin şehadet şerbetini içti. O zaman ailesine namesini yazayım.
Ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun?